Değerli izleyicilerimiz, malum önümüz yılbaşı efendim. Biz de yılbaşına özel hem kampanyaları öğrenelim diye hem de tavsiyeler alalım diye Modasen AVM'ye geldik. Yanımda da Modasen mağazasının müdürü Nurten Hanım var.
Hoş geldiniz.
Şimdi detayları kendisinden alacağız. Efendim, kampanyanızın detaylarını öncelikle öğrenebilir miyiz?
Tabii ki. Mağazamızın genelinde %15 indirim uygulanıyor. Seçili ürünlerimize de %25 indirim uygulaması yapıyoruz.
Sayın izleyenler, etiketlerde gördüğünüz zaman belki etiketlerde indirim ibaresini göremeyebilirsiniz ama kasaya gittiğiniz zaman bu uygulama otomatik olarak orada yapılıyor efendim.
Evet, kasada belli.
Bunun da bilgisini vermiş olalım. Şimdi tabii ki burası 6 katlı bir mağaza. Biz sadece şu anda abiye katındayız ama efendim neler var başka mağazanızda?
Neler var? Şöyle başlayayım. İç giyim, çocuk giyim, genç grup, tesettür katımız, erkek katımız ve abiye katımız mevcuttur.
Gerçekten her kesime hitap ediyorsunuz.
Evet, her kesime hitap eden gruplarımız var. Her bütçeye hitap eden gruplarımız var.
Evet, şimdi malum başında da söylediğim gibi önümüz yılbaşı efendim. Hanımlara özel buradan tavsiyeler almak istiyorum. Şimdi arkamızda şahane renklerde, şahane modellerde elbiseler var. Sizden efendim kısaca tavsiyeler alabilir miyiz? Siz hangilerini önerirsiniz?
Şöyle yılbaşına özel konseptlerimiz var. Uzun, klas. Şöyle göstermek istiyorum. Kolları detaylı, askıları payetli. Bunu gümüş bir ayakkabıyla, topuklu ile güzel bir kombin yapabilirler. Ve daha şaşalı, dizüstü, evet, hareketli bir model.
Evet, hareketli bir model.
Şöyle taşlı kemeriyle beraber. Bu da güzel bir konsept oluyor. Ve sade sevenler için güzel, sade ve şık bir abiyemiz.
Tabii burada
Bunu da kullanabilirler.
kırmızıdan vazgeçemeyenler için hem sade hem şık.
Evet. Ve siyahın şıklığı dediğimiz siyah her zaman şıktır biliyorsunuz. Onun da şöyle güzel, şöyle bir
Yine yılbaşı gecelerini süsleyecek modellerden değil mi?
aynen öyle.
Şimdi tabii ki siyah, kırmızı elbette ki vazgeçilmezler.
Evet, vazgeçilmez.
Ama renkli istiyorum, daha parlamak istiyorum o gün diyenler için hemen bu tarafa geçirmek istiyorum.
Tabii ki.
Bakın burada parıl parıl parlayan bir model var.
Şöyle çok pırıl pırıl parlayan bir elbisemiz. Çok güzel, kiloş, şık, şıklığınıza şıklık katacak bir elbise.
Evet.
Bir de şöyle payetli elbisemiz var.
Evet, hemen. Evet.
O da çok zarif.
Taşlar, payetler.
Balık modeli bir elbisemiz. Göğüs dekoltesi çok harika duran bir elbise modelimizdir bu da. Bunlardan tavsiye ederim bütün müşterilerimize.
Evet, burada da oradaki modellerin renkleri de var galiba.
Burada kısa modellerimiz var.
Evet.
Bu da soft bir rengimiz ama gayet şık ve güzeldir.
Şöyle göstereyim.
Hemen şimdi daha canlı renklerin olduğu bölüme geçirmek istiyorum sizi. Bakın burada efendim pembeler, fuşyalar, yeşiller, turuncular, rengarenk bir reyon burası da.
Tabii ki.
Aynı elbiselerin görüyorsunuz burada daha şık, daha farklı modelleri, renkleri var.
Kadife elbiselerimiz var. O da çok şık bir elbise modelimiz.
Evet. Özellikle evet, yılbaşı gecelerinin vazgeçilmezidir kadife.
Aynen.
O yönden de çok şık bir elbise burada görüyorsunuz. Evet sayın izleyenler, gördüğünüz üzere birbirinden şık, rengarenk, isterseniz sade, klasik, siyah ve kırmızıyı bulabileceğiniz, isterseniz farklı tonlarla muhteşem bir kombin yapabileceğiniz bir mağazaydı burası efendim. Sizlere de göstermek istedik. Umarım güzel bir yeni yıl olur hepimiz için. Umarım yılbaşında da bu güzel kıyafetlerle iyi bir akşam geçirirsiniz efendim. Teşekkür ediyoruz.